İYİ Parti Kahramanmaraş'ta yaklaşan İl Kongresi öncesi Mustafa Bastırmacı, 29 Ekim arifesinde il başkanlığına adaylığını açıkladı. Bastırmacı, adaylığını kişisel bir hedef değil, vatan ve millet davası olarak nitelendirdi. Konuşmasında adalet, liyakat ve milli değerleri önceliklendirecek bir yönetim anlayışı vaat ederken, Cumhuriyet'in 102. yılını da kutlamayı ihmal etmedi.
Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, aziz dava arkadaşlarım. Bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü rehber edinerek esas olan asil milletimizin hizmetinde bulunmaktır. Bize düşen görevlerden demokratik hakkımız olan siyasi partilerdeki tabandan tabana ulaşmanın en kolay yolu mahalle, ilçe ve il teşkilatlarının siz değerli üyelerimiz ve halkımızın tarafından seçilerek seçtiğiniz kişilerin güçlü bir şekilde yukarıya ulaşması sizlere hizmetlerin geri dönmesinin sağlamaktadır. Bunun yolu elbette sizlerin gücünüzle olacağını biliyoruz, inanıyoruz. Buradan hareketle İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı'na aday olduğumu milletimizin huzurunda açıklamanın gururunu yaşıyorum. Karar şahsi bir hedef değil, Necip Türk milletine olan asli borcumuzu ödemek için Cumhuriyetimize ve Atatürk ilke ve inkılaplarına olan sarsılmaz bağlılığımın bir sonucudur. Hiçbir şey tesadüf olmadığını bugün burada Cumhuriyet'in kuruluşu ve Cumhuriyet Bayramımızın arifesinde siz kıymetli gönüldaşlarımızın ve hemşerilerime il başkan adaylığımı açıklarken Cumhuriyet Bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyor. Devletimiz ilelebet payidar olsun. Türk'ün onurunu, emeğini ve iradesini her şeyin üstünde tutan bir anlayışın temsilcileriyiz. Amacımız adaleti, liyakati ve milli değerleri esas alan bir yönetim anlayışını hakim kılmaktır. Atatürk'ün gösterdiği çağdaş uygarlık yolunda milli kimliğimize sahip çıkarak ekonomide, eğitimde, adalette ve toplumsal yaşamda Türk milletinin refahını ve birliğini güçlendirmeye kararlıyız. Bizim davamız bir koltuk davası değil, vatan ve bayrak davasıdır. Bu yolda kimseyi ötekileştirmeden, fikir ayrılıklarını zenginlik sayarak her kesimi kucaklayan bir anlayışla çalışacağımıza buradan söz veriyorum. Çünkü inanıyoruz ki Türk milleti bir bütündür. Ayrılıkla değil, birlikle yükselir. Bugün burada sadece bir adaylık açıklamıyoruz. Atatürk'ün izinde Türk milletinin yeniden ayağa kalkışının yerelden başlayan bir adımını atıyoruz. Bu süreçte yanımda olan tüm arkadaşlarıma, teşkilatlarımıza ve bizlere inanan milletimize teşekkür ediyorum. İnancımız tam, kararlılığımız güçlü, yolumuz açık olsun.